Evet sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programımızda Yozgat T V'nin hazırlayıp Davut Kılıç'ın sunduğu bir program. Evet, köy tanıtım programına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Yerköy ilçesine bağlı bir köydeyiz. Yukarı Elmacılı Köyü. Evet, buradan il dışında, yurt dışında yaşayan Yukarı Elmacılı köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki WhatsApp numarasından bizlere ya da iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Evet, buradan Yukarı Elmacılı köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bu köyden bize bir baba yiğit lazım. Baba yiğit kimdi? Sponsor olan kişiye biz baba yiğit diyoruz. Evet, ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz.